N tane terimin olduğunu biliyoruz. Şimdi en baştaki terimi bulmak istediğimizde x karenin 6. kuvvetini alırız. Çarpı 1 bölü x'in 0. kuvveti deriz. Bir de buraya 6'nın sıfırlısını eklemiş oluruz. Bu da bize neyi verecektir? 1 çarpı x üzeri 12 çarpı 1'i yani x üzeri 12 verecektir. Bizim ilk terimimiz bir kere x üzeri 12 geliyor. Daha sonra ikinci terimi bulmak için bu sefer x karenin 5. kuvvetini alırız. 1 bölü x'in 1. kuvvetini alırız. Buraya da 6'nın birlisini ekleriz. Buradan da 6 çarpı x üzeri 10 çarpı 1 bölü x yani 6 çarpı x üzeri 9'u elde etmiş oluruz. Bir sonraki terimin 6 çarpı x üzeri 9 geldiğini görüyoruz. Bakın biz burada 12'den kaça düştük? 9'a düştük. 3 3 azalarak kuvvetlerimizi ne yapmış olacağız? İlerletmiş olacağız. Son terimi bulurken ise şöyle yaparız. X karenin 0. kuvveti çarpı 1 bölü x'in 6. kuvveti çarpı 6'nın 6'lısı. Buradan da 1 çarpı 1 çarpı 1 bölü x üzeri 6 gelir. Bu da bize şöyle yazdığımızı düşünürsek arkadaşlar artı 1 çarpı x üzeri neyi verecektir? Eksi 6'yı verecektir. Hani kuvvetlerimiz kaç kaç düşüyor? 3 3 düşüyor. Burada 6 yazdığı için 6 artı 1'den 7 tane terimin olduğunu biliyoruz. Bakın kuvvet 12'den başladı. 12, 9, 6, 3, 0, eksi 3, eksi 6. 7 tane terimi bu şekilde ne yapmış olacağız? Elde etmiş olacağız. Diyor ki sabit terim ile x üzeri 12'li terim arasında n tane terim vardır diyor. İşte sabit terimi bulmamız gerekiyor. Bir de x üzeri 12'li terimi. Bundan sonra biz demiştik ki 3 3 azalıyoruz. Yani burada x üzeri 6'lı terim var, x üzeri 3'lü terim var, x üzeri 0'lı terim zaten sabit terim olarak gelecektir. O zaman x üzeri 12'li terim ile x üzeri 0'lı terim yani sabit terim arasında 1, 2, 3 tane terimin geldiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu durumda n değerimiz de 3 olarak gelecektir. Bizden ne isteniyor peki? X üzeri n yani x üzeri 3'lü terim baştan kaçıncı terimdir diyor. 12 ile başladık. Sonra 9, sonra 6, sonra 3 geldiği için x üzeri 3'lü terim 4. terim olarak gelecektir. Burada doğru cevabımızın B şıkkı 4 olması gerekir. Sorumuzu dikkatlice bir okuyalım. Kerem her